Ayak ve ayak bileği zorlu kırıklarında enfeksiyon dışındaki komplikasyonların yönetimi. Doçent Doktor Kemal Gökkuş, Başkent Üniversitesi Alanya Araştırma ve Uygulama Merkezi. Ayak bileği kırığı potansiyel olarak ciddi morbiditeye neden olan yaygın yaralanmadır. En sık etkilenen yaş grupları gençler ve yaşlılardır. Gençler yüksek enerjili travmalar sonucu ayak bileklerini kırarlar. Yaşlılar ise diyabet, osteoporotik kemik, dolaşım azlığı gibi önemli komorbiditelere sahiptirler. Bu iki grup da kendilerine özgü risklere sahiptirler. Gençlerde redüksiyonun tam sağlanamadığı durumlarda artroz gelişmesi önemli oranda hayat kalitesini düşürür ve sakatlığa yol açar. Yaşlı hasta grubunda ise kontrolsüz diyabet ve osteoporotik kemik yara sorunlarına ve implant yetmezliklerine yol açabilir. Dolayısıyla hastaya ve kırığa özgü tedavi seçimi çok önemlidir. Biz bu sunuda yaygın karşılaştığımız komplikasyonların yönetimini tartışacağız. Yumuşak doku komplikasyonları. Erken komplikasyonlar ayak bileğinin anatomisinden kaynaklanan bir dezavantajdan, malleollerin etrafında sadece cilt ve cilt altı dokusunun bulunmasından ilişkilidir. Özellikle kırıklı çıkıklarda yara yeri komplikasyonları daha sıktır. Acil serviste görüldüğü yerde redüksiyon cilt nekrozu riskini azaltır. Hatta klinik olarak tespit edildikten birinci grafi çekilmesini beklemeden bile redükte edilmesi önerilmektedir. AP grafide ayak bilek kırıklı çıkığı görülmekte, bu çıkık durumu acilde hemen düzeltilmeli, redüksiyon sonrası grafiler dosyaya konulmalıdır. Blisterler, kabarcıklar. Blisterlerin ayak bileği kırıklarında görülme insidansı %6.6'dır. Blisterlerin konservatif tedavi ve cerrahi tedavi algoritmasının belirlenmesinde önemli bir rolü vardır. Kırığa bağlı blisterlerin dermis ve epidermis arasında travmaya bağlı bir cleavage açılmasından kaynaklandığı düşünülmektedir. İki tür blister vardır, hemorajik ve hemorajik olmayan blisterler. Birincisi daha ciddi bir yaralanmayı temsil eder. Bazı yazarlar cerrahi müdahaleden önce blisterlerin çözülmesini beklemeyi savunurken, diğerleri bunların kabaran kısmın kaldırılmasını ve yeniden epitelizasyon oluşana kadar antibiyotik krem uygulanmasını savunur. Blister varlığında kırığın en iyi nasıl yönetileceği konusunda net bir fikir birliği olmamasına rağmen Webbing ve arkadaşlarının kabarcıkların sağlam bırakılması ve cerrahi müdahaleden önce iyileşmesine izin verilmesinin daha iyi olduğu sonucuna varmıştır. Cerrahi tedavinin püf noktaları.
Ayak bileği kırıklarının anatomik olarak redükte edilmesi, normal anatominin bilinmesini gerektirir. Fibulanın uzunluğunun, hizasının ve rotasyonunun korunmasına ve sindesmozun restorasyonuna özellikle dikkat edilmelidir. Ameliyat sırasındaki skopi görüntülerinin değerlendirilmesi çok önemlidir. Tibiofibular çizgiyle fibula uzunluğunu dikkatli bir şekilde analiz etmelidir. Distal fibular tüberkülden gelen radyografik çizgi eğer tibiaya doğru çizilirse ayak bilek mortis radyografide tibial plafonddan geçmelidir. Daire işareti mortis radyografide kırılmamış bir daire oluşturmalıdır. Fibulanın lateral girintisi ile talusun lateral prosesi arasında. Talus, medial malleol, tibial plafon ve lateral malleolün oluşturduğu çizgi mortis radyografide eşit ve paralel olmalıdır. Medial, superior ve lateral clear space eşit ve simetrik olmalıdır. Daire işareti ve bozulmamış clear space aynı zamanda fibula rotasyonunun ve sindesmotik hizalamanın restorasyonunu da gösterir. Sindesmos hizalamasının bir başka hassas ölçüsü, ön arka radyografide sindesmos bombara seviyesindeki tibiofibular clear space'tir. Ayak bileği ekleminin 1000 cm proksimalinden ölçülür, fibulanın medial sınırı ile tibial insisuranın lateral sınırı arasında 6 mm olmalıdır. Bu radyolojik parametreler ayak bileği kırığının ameliyatta redüksiyonun doğruluğunu veya ameliyatsız tedaviye karar vermede, sindesmozun bütünlüğü hakkında karar vermede kullanılabilir. Cerrahi tedavinin komplikasyonları, ayak bileği kırığı yanlış kaynamalarının etkilerini inceleyen ilk çalışmalar ağırlıklı olarak biyomekanik kadavra çalışmalarıydı. Ramsey ve Hamilton, ayak bileği mortis grafideki redüksiyon başarısızlığın eklem temas alanı üzerinde önemli bir etkiye sahip olduğunu gösterdi. 1976 yılında yayınlanan çalışma, 1 mm'lik lateral talar kaymanın tibiotalar temas alanında %42 oranında azalmaya yol açtığını göstermiştir. Benzer şekilde Hartford, sagittal düzlemde tibial plafondun %33'ünü aşan posterior malleol kırıkları olan ayak bileklerinde temas alanında önemli bir azalma olduğunu gösterdi. Basıncın, kuvvetin dağıtıldığı alanla ters orantılı olduğu göz önüne alındığında ayak bileği plafondunun yanlış hizalanması, temas basınçlarının artmasına ve eklem kıkırdağının dejenerasyon riskinin artmasına neden olur.
Trimalleolar kırıklar. Posterior malleol tutulumu olan 57 hasta üzerinde yapılan bir çalışmada 2006 kırık tiplerinin değişkenliği dikkat çekti. 20 vakada kırık medial malleole de uzanıyordu. Bu patoanatomi bilgisi ve ameliyat öncesi görüntülemenin dikkatli incelenmesi bu kırıklara yaklaşım için çok önemlidir. Bu vakalarda kırığın anatomisini, parçalanmanın varlığını, parçanın sıkışmasını tanımlamak ve yaklaşımı planlamak için ameliyat öncesi bilgisayarlı tomografi gereklidir. Posterior malleol tutulumu olmayan kırıklarla karşılaştırıldığında posterior malleol kırıklarının fonksiyonel sonuçları bir yıla kadar daha kötüdür ancak 2 yıldan sonra anlamlı derecede farklı olmadığı görüldü. Trimalleolar kırıklar. Posterior malleol kırıldığında posterior sindesmotik ligamanların sağlam olduğu ve parçaya tutunduğu gösterilmiştir. Biyomekanik bir kadavra çalışmasında NH10 sadece sindesmozun stabilize edilmesiyle %40'lık restorasyona karşılık posterior malleolün internal fiksasyonuyla sindesmoz bütünlüğünün %70'e kadarının geri kazanabileceği ortaya çıktı. Trimalleoler kırıklar. Uzun süreli takipli bir çalışma, ortalama takip 13 yıl ve NIGR 45, posterior malleolün %25'lik parça boyutu sabitlenmezse klinik sonuçların tespit yapılan serilere oranla daha kötü olmadığını ortaya koydu. Medial ve veya lateral malleoller stabilize edildikten sonra posterior malleolün iyi redükte olup olmadığından ve talusun sublukse olup olmadığından emin olunmalıdır. Tromboembolik komplikasyonlar, bacak yaralanması olan alçı veya korse içinde en az bir hafta hareketsiz kalan ve profilaksi almayan hastalarda VTE görülme sıklığının %4,3-40 olduğu tahmin edilmektedir. Ayak ve ayak bileği kırıklarında DVT ve pulmoner embolinin kesin insidansı bilinmemekle birlikte travma veri tabanının analizi bunun sırasıyla %0,28 ve %0,21 olduğunu tahmin etmektedir. Başka bir çalışmada Nash 100 diz altı alçıyla tedavi edilen ayak bileği kırıklığı hastalarda asemptomatik DVT insidansının %5 olduğu tahmin edilmiştir. Yumuşak doku yaralanmalarını da içeren diz üstü ve diz altı alçıyla tedavi edilen bacak, diz yaralanmaları dahil, yaralanmaları için yapılan randomize, plasebo kontrollü bir çalışmada düşük molekül ağırlıklı heparin ile tedavi edilen grupta bu oran %0 iken plasebo grubunda %4,3 DVT insidansı vardı.
Tromboembolik komplikasyonlar. Bu çalışmaların çoğu hastaların daha önceden VTE öyküsü olup olmadığını belirtmemektedir. VTE için risk faktörleri, daha önceden derin ven trombozu öyküsü, immobilizasyon, ağırlık taşımama, vücut kitle indeksinin 30 kg olması, gebelik, doğum kontrol hapı, yaş 60, aktif kanser, yakın zamanda hastaneye yatış, dizüstü alçıdır. Yaşlı hastalarda ayak bileği kırığı. Yaşlılarda ayak bileği kırığının operatif tedavisi zorlayıcı olabilir. Yaşlılarda AF'nin yönetimi konusunda tartışmalar vardır. 70 yaşın üzerindeki hastalarda ORIF'in erken sonuçları, derin enfeksiyon %1, gecikmiş yara iyileşmesi %0, kötü kaynama %5 ve mortalite %3, osteoporoz nedeniyle malleol kırıklarında tespit esnasında kemiğin dağılması %90. Bu komplikasyonlara yol açan faktörler arasında önceden var olan komorbiditeler ve kalitesiz kemik yer alır. Osteoporotik ayak bileği kırıklarında da çeşitli alternatif tespit yöntemleri önerilmiştir. Bunlar yer değiştirmiş, parçalı stabil olmayan osteoporotik lateral malleol için kilitli plak ve tibiotalar kalkaneal çivilemeyi içerir. Kadavra çalışmalarında kilitli plaklı tespitin geleneksel semitübüler plağa göre daha üstün olduğu bulunmuştur.
Kırık sonrası oluşan artroz. Ayak bileği kırıklarında anatomik redüksiyon sağlanamamışsa yanlış kaynamalarda. Kırık eklem içi olduğu için postoperatif osteoartrit gelişme riski neredeyse %70'lere kadar varır. Kırık sonrası gelişen osteoartrit ayak bilek artrodez endikasyonlarının çoğunluğunu teşkil etmektedir. Bu nedenle cerrahi tedavide anatomik redüksiyon azami önemlidir. Bu özellikle talusun 1 milimetrelik lateral yer değiştirmesinin tibiotalar temas alanını ortalama %42 oranında azalttığı ve bunun sonucunda aşırı yüklenmelere yol açtığı gösterilen lateral talar yer değiştirme durumları için geçerlidir. Bu aşırı yüklenmeler ikincil bir kıkırdak kaybına yol açar ve ardından osteoartrit gelişimi başlar. Bir diğer faktör de fibular malunion sonucu valgus deformitesi ve fibula kısalmasıdır. Yaralanma ile son dönem ayak bileği osteoartrozunun gelişmesi arasındaki sürenin 20,9 yıl olduğu gösterilmiştir. Travma sonrası artroza zemin hazırlayan diğer bir risk faktörü de ayak bileği bağlarının yaralanmasıdır. Lateral ayak bileği burkulmasına maruz kalan sporcular, ligament hasarının yol açabildiği instabilite ve sonrası osteoartrit gelişimi de göz önünde bulundurulmalıdır.
Diyabetik hastalarda ayak bileği kırık tedavisi. Perioperatif yumuşak dokulara dikkat etmek önemlidir. Tanıda gecikme veya yetersiz immobilizasyonun Charcot artropatisinde artışa yol açtığı gösterilmiştir. Sindesmotik yaralanma olmasa bile alt fibulanın yer değiştirdiği, diyabet hastalarında çoklu sindesmotik vidalarla gelişmiş fiksasyon önerilmiştir. Şekil. Diyabetik hastalarda rigid anatomik tespit çok önemlidir. Düzey 2 veya düzey 3 çalışmalardan elde edilen makul kalitede kanıtlara dayanarak uzun süreli koruma ile yumuşak dokulara perioperatif bakım yapılması önemlidir. Tanıda gecikme veya yetersiz immobilizasyonun Charcot artropatisinde artışa yol açtığı gösterilmiştir. Diyabetik hastalarda ayak bileği kırık tedavisi. Diyabetik hastalarda ayak bilek kırıklarının cerrahi tedavisi için evrensel olarak daha fazla ve rigid tespit önerilmiştir. Düzey 2 veya düzey 3 çalışmalardan elde edilen orta kalitede kanıtlara dayanarak diyabetik hastalarda yük vermeme ile uzun süreli koruma ve ardından korumalı ağırlık verme önerilmiştir. Diyabetik nöropati vakalarında bu süre 6 aya kadar çıkabilmektedir. İmmobilizasyon süresinin diyabetik olmayan hastalara göre 2-3 kat daha fazla olabilecek, kırık iyileşmesi belirtileri görülene kadar olması önerilmiştir. Diyabetiklerde kötü sonucun iki spesifik belirleyicisi, periferik nöropatinin varlığı ve ameliyat öncesi pedal nabızlarının olmamasıdır. Nöroartropatinin çok çeşitli komplikasyonların gelişimi için önemli bir risk faktörü olduğu gösterilmiştir. Redüksiyon kaybı, implant failure, kaynamama, artroz ve Charcot artropatisi gibi gecikmiş komplikasyonlar ortaya çıkabilir. Nörolojik komplikasyonlar. En sık bildirilen nörolojik komplikasyon süperfisiyel peroneal sinir nörinomudur. Süperfisiyel peroneal sinir, fibulaya yapılan lateral yaklaşım esnasında risk altındadır ve kesildiği takdirde gelişen nörinom kronik ağrıya yol açar. Semptomatik yüzeyel peroneal sinir yaralanmalarının %15 oranında görüldüğü bildirilmiştir. Fibulaya posterolateral yaklaşım sırasında risk altında olan sinir ise sural sinirdir ve yaralanması sonrası ağrılı nörinom ve ayağın lateral kenarında hissizlik meydana gelir. Yüzeyel fibular sinir, cruris lateral anatomisi. Yüzeysel fibular sinir, bacağın yan bölmesinin ana siniridir.
Fibula boynunun yan tarafında başlar ve fibularis longus ve fibularis brevis kasları boyunca uzanır. Bacağın orta üçte birlik kısmında fibularis longus ve fibularis brevis arasından iner ve daha sonra fibularis brevis'in ön sınırına ulaşarak fibularis brevis ile bacağın derin fasyasının altındaki extensor digitorum longus arasındaki oluğa girer. Bacağın üst üçte ikisi ile alt üçte birinin birleştiği yerde derin fasyayı delerek yüzeysel hale gelir. Yüzeysel fibular sinir bacakta birkaç dal verir. The superficial peroneal sinir 2 numaralı bayrak ile anterior kompartman kasları arasında seyrederek aşağıda ayak bileğini anterolateralde peroneus tertius üzerinde çaprazlayarak ayak bilek dorsumunun duyusal inervasyonunu sağlar. Distal fibula kırık hattında süperfisiyal peroneal sinir tuzaklanabiliyor. Israrlı ve geçmeyen ağrı var ise nadir de olsa süperfisiyal peroneal sinirin kırık hattında kalmasında şüphelenilmelidir. Spiral kırıklarda tespit ve redüksiyon öncesi daha dikkatli disseksiyon çok önemlidir. Ayak bileği kırıklarında vasküler yaralanmalar. Penera ve arkadaşlarının yaptıkları kadavra çalışmasında 37 kadavra ayak bileği, 2 sindesmotik vida kullanımında plafondun 4 cm üzeri civarı tespitlerde peroneal arterin perforan dalının yaralanma riski taşıdığı ortaya konmuştur. Yüksek enerjili pilon kırıklarında anterior nörovasküler paketinde kırık hattına tuzaklandığı olgu var. Yazarlar bu olguda preop muayenede distal nabızları palpe etmişler ve hastada nörolojik defisit saptamamışlardı. Ameliyatta yazarlar geniş metafiziyel anterior fragman nörovasküler paketi altına aldığını fark etmişler. Ve sonuç olarak geniş metafiziyel fragmanın bulunduğu kırıklarda dikkatli olunmasını tavsiye etmişlerdir. Kırıklı çıkıklara dikkat, Pankovic'in sunduğu bir olguda ayak bileği kırıklı çıkığında posteromedial, tendon ve nörovasküler paketin tibiofibular aralıkta tuzaklandığı ortaya konmuştur. Pankovic bu tür kırıklı çıkıklarda kapalı redüksiyon denenmesi önermemektedir. Ayak bilek kırıklarında dava istatistikleri. Ayak bileği kırıklarının tedavisinde mediko-yasal sorunlar. 2000 ile 2006 yılları arasında Birleşik Krallık'ta ayak ve ayak bileği travmasıyla ilgili 73 dava açıldı. Bu davalarda ortalama 125 bin ABD doları tutarında tazminata karar verildi.
Profesör Doktor Mehmet Şükrü Şahin'in arşivinden izinle alınmıştır. 30 yaşında bayan hasta yüksek enerjili travma pilon kırığı, açık Gustilo tip 3BC. Tibialis posterior arter sadece intimal kısmı ondule olmuştu. Redüksiyon sonrası kontrol edildiğinde intakt idi, konkomitant ven lasere olmuştu. Tibialis posterior sinir ise devamlılığını korumakla beraber sıkışmıştı, öreselenmişti. Profesör Doktor Mehmet Şükrü Şahin'in arşivinden izinle alınmıştır. 30 yaşında bayan hasta yüksek enerjili travma, pilon kırığı, açık Gustilo tip 3BC, tibialis posterior arter sadece intimal kısmı ondule olmuştu. Redüksiyon sonrası kontrol edildiğinde intakt idi. Konkomitant ven lasere olmuştu. Tibialis posterior sinir ise devamlılığını korumakla beraber sıkışmıştı, öreselenmişti. Olası sorunlar ve olası çözümler. Örnek olgu. İnsizyon yönetimi, posterior malleole nasıl ulaşılacak ve ona göre medial ve lateral insizyonların yönetimi. Köprüleme insizyon işe yarıyor. Mesela distal tibia, açık kırığı medialde yaralanmaya bağlı cilt ve yumuşak doku açık yarası var. Anterolateral distal tibiada ayrı fragman var ve fibulada kırık. Çözüm, distal fibula kırığı için hafif, anteriorda kalan bir standart lateral malleol insizyonunu doğal açıklığın kullanan medial bir insizyon ve köprü, plaklama için arada mesafe bırakan distal tibia anatomik plağı yerleştirebileceğimiz anteromedial ayrık proksimal insizyon. Kalkaneus kırıklarında cilt sorunları. Burada insizyonun yeri ve şekli aynı zamanda cilt altı diseksiyon yapmadan direkt kemiğe kadar uzanana kesi yapmak ve subperiosteal diseksiyonla ilerleyip flepleri mümkünse askı sütürle veya talusa konan Kirschner teli ekarte etmek en püf noktadır. Ancak tüm özenli yaklaşıma rağmen yine de cilt nekrozu olabilir. Bu durumda yakın yara pansumanı, açıklık az ise epitelizanlar, fitokrem, fazla ise debritmanlar ve vakum yardımlı yara kapatma veya uygun flap cerrahisi ile kapatma gerekebilir. A. Prof. Doktor Ahmet Arslan arşivinden izinle alınmıştır. Tibia distal ve kalkaneus kırığı yumuşak doku defekti veya ilerletme flebine rağmen son durum. Ezilmeyle olan kırıklarda ayak kompartman sendromu önemli. Tüm kompartmanlara ulaşmak önemli. Burada medial insizyonda nörovasküler kablo çok yakın. Abduktor hallucis ile flexor hallucis brevis arasından girmek önemli. Diğer kompartmanlara dorsalden ulaşmak daha kolay. Lisfranc yaralanması. En önemli sıkıntı tanının gözden kaçırılması. İkinci problem yetersiz redüksiyon ve tespit. Tüm tarsometatarsal eklemler gözden geçirilmelidir. İnstabil olan tüm eklemler tespit edilmelidir.
Talus kırıkları sorunları. Talusun önemli bir kısmı kıkırdak ile kaplıdır, 3-5. Bu nedenle perforan, besleyici arterlerin kemiğe gireceği alan 2-5, diğer kemiklere göre daha azdır. Talusun önemli bir kısmı tarsal sinüsten çıkan arterlerin deltoid ligament içinden geçmesiyle talusa ulaşır. Bu nedenle deltoid ligamentin korunduğu medial malleol osteotomili veya osteotomisiz yaklaşım önemlidir. Talus aseptik nekrozunda çözümler. Literatür. Talektomi, başarısız sonuçlar kısalık. Blair tipi füzyon bakınız yandaki şekil. Kaynamama oranı fazla ancak kısalık daha az. Nekrotik kemiğin çıkarılması, trikortikal greftin konulması. Talus aseptik nekrozunda çözümler. Literatür. Veya aseptik alanı, nekrotik alanı yerinde bırakılıp trikortikal greft ile tibia calcaneus arasına köprüleme, kitoaka. Calcaneo-tibial intrameduller artrodez. Olası sorunlar ve olası çözümler. Tromboemboli sorunu mutlak profilaksi ile çözülmeli. Düşük molekül ağırlıklı heparin. İnsizyonlar arası en az 6 cm kadar fark olmalı. Malleol kırıkları eklem içi kırıklardır, mutlak anatomik redüksiyon gereklidir. Yaşlılarda osteoporoz ve diğer komorbiditiler dikkate alınmalıdır. Diyabetik hastalarda daha rigid fiksasyon ve daha uzatılmış immobilizasyon gereklidir. Nörovasküler yapılar kırık hattına tuzaklanabilir. Preop dokümantasyon gelebilecek medikolegal sorunlar için önemlidir. Lütfen mevcut nörovasküler araz varsa not edelim. Bu sunuma ayırdığınız zaman için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.